Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü isimlerinden olan Birce Akalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Birce Akalay'ın fotoğrafları Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan fotoğraflar sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birce ile İbrahim hakkında yeni fotoğraf, video ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.